Evet sevgili dostlar, bu videoda sizlerle 86.400 kuralına bakacağız. Ne demek 86.400 kuralı? Hayatımıza ne gibi bir öneme sahip? Bu detayları şimdi gelin birlikte videonun içerisinde inceleyelim. Hazırsanız başlayalım. 400 neyi ifade ediyor? 86.400. Bir soruyla başlayayım. 86.400 liranız var. Bankada 86.400 liranız var. Bu 86.400 lira bankanızda dururken ben yanınıza geliyorum. Beni çok fazla tanımıyorsunuz. Şöyle diyorum, böyle gidiyorum, alttan giriyorum, üstten çıkıyorum. 10 liranızı alıyorum. 86.400 liranız var. Ben bunun içerisinden 10 liranızı sizin çok istekli olmamanıza rağmen bir şekilde sizi ikna ediyorum. Teknik, taktik kullanıyorum ve 10 liranızı sizden alıyorum. Ne kadar paranız kalır? 86.400 eksi 10 ne kadar kalır? 86.390. Siz elinize kalan bu 86.390 lirayla bana çok kızdınız, çok öfkelendiniz. O 10 lirayı sizden çok gönlünüz olmadan aldığım o 10 lirayı geri alabilmek için 86.390 lirayı harcıyorsunuz. O 10 lirayı benden geri alabilmek için. Mantıklı bir şey mi bu? Çok mantıklı gelmiyor değil mi kulağa? Ne yaparsınız? Bundan sonra bana daha çok dikkat edersiniz. 10 lirayla büyük bir tecrübe kazanmış oldunuz. Benimle ilgili büyük bir tecrübe kazanmış oldunuz. Buna itiraz eden herhalde kimse yoktur. 86.390 liranız hala sizinle birlikte. Peki mantıklı olan buysa 10 lirayı geri alabilmek için 86.390 lirayı harcamak mantıksız görünüyorsa biz her gün neden bu hatayı tekrar ediyoruz? Sürekli olarak niye bu hatayı yapıyoruz? Oradaki 86.400 lira tesadüfi değil. 86.400 bizim bir günde sahip olduğumuz toplam saniye sayısı. Yani 24 saat eşittir 86.400. Peki oradaki 10 lira benim sizden gönülsüzce aldığım 10 lira neye karşılık geliyor? Sevgili dostlar, 86.400 liraya sahipsiniz. Bir güne başladınız, enerjiniz iyi, süpersiniz. Günün ortasında, başında, sonuna doğru bir yerde birisi gelir. Örneğin sabah birisi gelir yanınıza. Sadece 10 saniye sürecek kadar canınızı sıkar sizin. Sadece 10 saniye sürer bu. Bir şeyler söyler, canınızı sıkar ve gider. Elimde ne var? Hala 86.390 var. Elimde 86.390 var. 10 lirayı o aldı gitti, gönülsüz olarak aldı. Biz ne yapıyoruz? Bütün bir gün boyunca, bütün bir gün onun arkasından beynimizde olumsuz düşünceler kuruyoruz. Kendi kendimize küfürler ediyoruz, hakaretler ediyoruz, kin güdüyoruz, görecek o diyoruz, planlar yapıyoruz, bak neler yapacağım, nasıl bana böyle bir şey söyler diyoruz. Mana yüklüyoruz, sırtımıza o yükü alıyoruz ve 86.390 liralık 86.390 saniyenin tamamını o 10 saniyeye feda ediyoruz. Peki çözüm ne olmalı? Çözüm aslında söylemesi kolay, yapması biraz zor. Söylemesi kolay. Çözüm şu: öylece bırak.
Sevgili dostlar, portakal, portakal. Şöyle düşünelim. Bir portakal var. Ben o portakalı sıktığımda ne verir bize? Su verir. Ne suyu? Portakal suyu, süper. Ben aldım aynı portakalı, duvara yapıştırdım ve duvardan bir şeyler böyle aşağıya aktı. Ne akar? Portakal suyu akar. Aldım aynı portakalı, yere attım ve üzerine çıktım, zıpladım, bastım ve ortaya sular saçıldı. Ne suyu saçılıyor? Portakal suyu saçılıyor. Aslında burada bizim için çok önemli bir şey var. Bize portakal çok güzel bir ders veriyor aslında. Ne dersi veriyor? Siz yolda arabayla gidiyorsunuz, arkadan birisi geliyor, dan diye size çarpıyor. Hata kimde? Arka tarafta. İniyor, yanınıza doğru geliyor. Önümde birkaç tane seçenek var. 86.400'e de sahibim burada ben. 1. Küfür edebilirim. 2. Levyeyi alıp üzerine gidebilirim. 3. İyi misiniz, geçmiş olsun diyebilirim. Sizin orada göstermiş olduğunuz tepki sizin dünyadaki duruşunuzu belirliyor. Bizim 86.400 liraya sahip oluyor olmamız, karşıdaki kişinin gelip benden 10 TL'sini alıyor olması, ya sadece 10 saniye alıyor olması, geri kalanında benim nasıl tepki göstereceğim benim kişiliğimi belirliyor. Örneğin bir tarafı bu, diğer tarafı da şu. Şimdi bir sürü yorumlar geliyor. Her video yapıyoruz, altına bir sürü yorumlar geliyor. Volkan, bizde en çok yorum yapan kim? İsimlerden var mı aklında olan?
Barbaros var.
Barbaros var değil mi? Mesela Barbaros dünya tarihi 60 bin yıl sevgili dostlar. Diyorlar ki insanlık tarihi 60 bin, 60 bin ile 100 bin diyorlar. 60 bin yıl diyelim. Bu 60 bin yıl içerisinde Barbaros'tan önce Barbaros'un aynısından dünyaya geldi mi? Aynısı, kişiliği, davranışları, fiziksel özellikleri aynısından gelmedi değil mi? Barbaros diyelim ki şimdi 25 yaşında olsun. Barbaros uzun yıllar yaşayacak, 80 yaşına kadar yaşadı. Yani 55 yıl daha yaşadı. 55 yıl sonra Barbaros bu dünyaya veda etti ve gitti. Barbaros'tan sonra Barbaros'un aynısından bir tane daha gelecek mi? Her şeyiyle aynı. Fiziksel özellikleri de aynı, kişiliği de aynı. Dolayısıyla gelmeyecek değil mi? Bilimsel olarak böyle bir veri yok elimizde. Dolayısıyla şu an elimizde olan Barbaros bir tane, yani 60 bin yıllık insanlık tarihinde Barbaros'un aynısından gelmedi ve bir tane daha gelmeyecek. Tam bizim zamanımıza böyle bir Barbaros düşmüş oldu. Aynı şey benim için de geçerli. Aynı şey sizin için de geçerli. Aynı şey Volkan için de geçerli. Hepimiz için geçerli sevgili dostlar. Dolayısıyla çok özel bir yere sahibiz. Ama ben bunu anlatırken sakın egoyu şişirme anlamında bir şey düşünülmesin. Söylemeye çalıştığım şey şu. Biz her birimiz özeliz. Evet, ama diğer taraftan karşımızdaki insan da çok özel. Ve bizim her birimizin o bir günde 86.400 saniyelik zamanda çok güçlü bir sermayesi var ve bunu nasıl değerlendirdiğimiz sonucu belirliyor. Portakal suyunu Güzelce sıkıp içebilirim de, alıp duvara yapıştırıp portakalı duvarı mahvedebilirim de ya da yere atıp üzerine basıp ezebilirim de. Ama portakal diyor ki sen ne istersen onu yap, benim sana verebileceğim portakal suyu. İstersen içersin, istersen ortalığı kirletirsin, berbat edersin diyor. Bizim vereceğimiz tepki bizim bu hayattaki kalitemizi belirleyecek. 86.400 her gün bankamıza yatan çok önemli bir sermaye sevgili dostlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Önümüzde bir seçenek var şu an bizim. Bu videoyu izlediniz. Ha, güzel video dediniz. Mutlu bir şekilde videoyu kapattınız. Hayatınıza kaldığınız yerden devam ettiniz. Yani 86.400 bilgisi bizim için çok fazla bir şey ifade etmemiş oluyor. Eğer hayatımızda bir değişikliğe neden olmuyorsa. Birincisi bu. Bu bir seçenek. Seçebilirsiniz. Kapattınız ve hayatınıza devam ettiniz. İkincisi, videodan sonra birkaç dakika üzerine düşünebilirsiniz. 86.400. Evet, ben bundan sonra bununla ilgili o bir günde benim hayatımdan 10 saniye alan insanlara karşı tepkilerim, davranışlarım birazcık daha farklı olmalı deyip ama yine davranışa dönüştürmezsiniz. Ama bir şeyler söyler bırakırsınız. Üçüncüsü ise ben hayatımda neleri değiştirebilirim diye düşünüp bazı sonuçlara varır ve bunları not alırsınız ve bunları hemen bugünden itibaren uygulamaya çalışırsınız. Dolayısıyla bu üçünden hangisini yaparsak hayat kalitemizde ona göre değişiklik gösterecektir. Yapacağınız, alacağınız kararları, seçimlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız hem başkalarına da belki ilham olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.